Biz tam yarım asırdır işimize duygularımızı karıştırıyoruz. Memleket sevdamızı, atamıza, cumhuriyetimize gönül borcumuzu, tutkumuzu ve heyecanımızı. İşimizin içinde cesaret var ve memleket diyen yürek sesimiz. Sevgiyle yaklaşıyoruz havaya, suya, toprağa. Saygıyla kadına, erkeğe, çocuğa. İlham aldıklarımız var ve örnek aldıklarımız. Alkışlar var, kahkahalar, sarılmalar, gönülden sarılmalar. Evet, işimizde pek çok iddia var. Sorun değil. İçimizde ve işimizde hiç azalmayan, daha iyiye olan tutku var. İsdemir. Yarım asırdır aklımız, yüreğimiz, yönümüz bir.